Kale köyünden doğumluyum.
Kaleköy sakin, evet.
Evet, sakinlerim. Köyümü ben 71'de tanıdım. Fakat köyümü çok sevdim bu köyü ben. Sizlerin de böyle bizlere dünyaya teşvik ettiniz, gösterdiniz, böyle tanıttınız bizleri. Ona da çok teşekkür ederim ayrıca. Ve köyüme daha çok bağlılığımı hissediyorum ben şu anda.
Ne güzel, ne güzel.
Bu köyümü bırakmak istemiyorum.
Evet. Köyünü daha çok seviyorsun.
Köyümü daha çok seviyorum şu anda sizler sayesinde.
<clears throat> Evet, peki izninizle.
Ben Enver Sarıkaya, Kaleköy'ü ihtiyariyetinden ikinci azayım.
Sizin isminizi alalım. Enver Sarıkaya.
Sarıkaya. Köyümüze geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Görevimiz.
Hoş geldiniz derim. İyi görevler derim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Sizin de isminizi alalım.
Aydın Karagül. Ben de birinci Aza Köy İdare Heyeti'nde.
Evet. Sen bir basamak üstte misin yani?
Evet.
<laughs>
<laughs> Sizlere teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Şöyle bir araya oturursam şuraya. Ben evet. Biraz böyle buradan devam. Evet buyurun.
Ben Halit Uzun, Uzunoğullarından, köy sakinlerinden, evet Uzunoğulları.
İsminiz? Halit Uzun. Uzunoğullarından. Size Uzunoğulları mı diyorlar? Güzel.
Köyümüzün eski çok yerleşim yeri olduğu için çok memnunuz.
Evet onu konuşacağız daha sonra.
Hani sizin geldiğinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Hay hay. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi burada bir hacı abimiz var değil mi? İsminizi alalım.
İbrahim Türk.
İbrahim Türk. Burada herkes Türk galiba.
Ya herkes Türk de bizimki başka Türk.
Değil mi?
<laughs>
Evet. Evet.
Yıllardır işte köyümüzde çok sevdiğimiz için köyümüzden ayrılamıyoruz.
Çok mu seviyorsunuz köyünüzü ya?
Köyümüzü çok seviyoruz.
Bu ayranlar çok sevmiyor mu?
Çünkü köyden ayrılanlar kıymetini bilmiyor da onun için.
Yoksa geçim derdinden mi kopup gidiyor?
Şimdi haliyle geçim derdinden de gittik ama emekli olanlar illaki geri dönüyorlar.
Geri dönüyorlar değil mi? Evet.
Köyün tadını tadıyorlar yani.
Peki biz siz oraya mı geçtiniz? Evet.
Ben Kaleköy'ü sakinlerinden Mustafa Türk. Köyümü çok seviyorum. Köyümüze geldiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Evet. Peki siz çok bu köyün sakinleriniz.
Evet.
Bunlar haşinlerinden mi?
Yok, yok, yok. Onlar da bu köyün sakinlerinden.
Öyle mi? Öyle mi? Bunlar da sakin insanlar değil mi?
Evet. Sakin.
Yani böyle haşinlik, hırs yok diyorsunuz.
Evet. Yok. Evet.
Herkes birbiriyle kavgasız, gürültüsüz diyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet.
Kaleköy'ü sakinlerinden Gültekin Başaran.
Siz de sakinsiniz maşallah. Evet.
Öncelikle size hoş geldin diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu yaptığınız hizmetlerden dolayı size, ekibinize teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kameraman birlikte. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Köyümüzü sevdiğimiz için emekliyiz. Yaz mevsimleri köyümüzde gelip buralarda zamanımızı değerlendiriyoruz.
Şimdi sahi başka yerlerde, başka ilçelerde dolaşıyorum ben. Fakat oralarda gurbette olanlar geri dönmüyorlar. Ama bu genelde Mesudiye insanı memleketine dönüyor. Sizde böyle bir memleket aşkı var değil mi? Bu aşk hiç sönmez mi?
Memleket sevgisi var hocam. Sönmüyor. Sönmeyeceğini de tahmin ediyoruz.
Ancak mezara girince değil mi?
Mezara gidince söner.
Orada devam eder inşallah bu sevgi.
İnşallah hocam.
Evet.
Ben Kaleköy sakinlerinden, Karagözoğullarından Gürbüz Karagül. Ben de emekliyim. 6 aydır hemen hemen buradayım. Köyümü çok seviyorum.
Kışın gitmeyecek misin?
Gideceğiz mecburen ama geleceğiz 2-3 ay sonra tekrar döneceğiz.
Mecbur. Değil mi? Evet.
Evet.
Ben Kaleköy Dernek Başkanı'nın oğluyum. Adım İbrahim Başalan. Köyümüze verilen hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim. Bu kadar.
Peki tamam, heyecanlandım biraz olsun. Anlıyorum ben seni. O sana yakışır yani doğrusu.